Selamlar, yine ben. Bugün sevgili Memleket Partili kardeşlerimle bir şeyler konuşmak istiyorum. Çünkü yorumlara baktığım zaman anlıyorum ki muhalif olmalarına rağmen ortak bir noktada anlaşamadığımız bir tek onlar var. Bu kesinlikle bir sorun değil, öncelikle bunu söyleyeyim. Herkesin fikirleri, görüşleri farklı olabilir ama bunları düzgün bir şekilde tartışmakta da bir sorun görmüyorum ben. Hele ki önce bu insanlara kendimi açıklamak isterim. Ve eminim ki bu videoda en azından bazı şeylere hak vereceklerini düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Muharrem İnce dün adaylıktan çekildi. Bununla alakalı bir videoda paylaştım zaten. Bunun sebebinin kendisine yapılan sahte montajlar olduğunu söyleyenler de vardı. Sözde Muharrem İnce sahte montajlarla bayağı bir tehdit edilmiş. Ancak bununla da alakası olduğunu düşünmüyorum çünkü montaj dediğiniz şey tamamen saçmalıktan ibaretti. Hatta sabah bununla da alakalı konuştum. Tam olarak neden çekildiğini bilmesek de bazı insanlar bunun C H P'nin suçu olduğunu ve Kılıçdaroğlu'nun baskıları yüzünden olduğunu söylüyor. Kılıçdaroğlu'nun ağzından İnce'ye karşı tek bir kötü söz bile duymamış olmam dışında herhangi bir sıkıntı yok. Ama maalesef ki özellikle Twitter'da kendini bu duruma inandıran ve sırf buna tepki göstermek için de bir oy Erdoğan'a bir oy Memleket Partisi'ne diye paylaşım yapan bir sürü insan var. Öncelikle bunların yüzde sekseni troll. Bunu zaten biliyorum yani adamların profillerine girdiğim zaman bir bakıyorum geçmişten günümüze bütün gün Erdoğan paylaşmış. Yani adamların amaçlarının Memleket Partililerin oyunu kendi lehlerine çevirmek olduğunu biliyorum. Ancak bu hesapların hepsi de elbette troll değildi. Ciddi ciddi bu paylaşımları yapan, sırf siz kaybedin diye Erdoğan'a vereceğiz diyen bir kesim vardı. Özellikle YouTube yorumlarında bunları görebilirsiniz. Ve bu insanlar gerçekten de Memleket Partili. Her ne kadar Muharrem İnce birinci hedefimiz Erdoğan'ı göndermek demiş olsa bile bu adamlar Muharrem İnce'nin ne söylediğini umursamıyor. Ve kendilerince tek amaçları intikam almak. İntikam almak dediğime de bakmayın ha. Çünkü Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesinin suçlusu kesinlikle Kılıçdaroğlu değil. Daha öncesinde zaten kendisi böyle bir söz vermişti. Eğer ki ben başaramazsam seçime son iki gün kala gereğini yaparım dedi. Ve adam bu sözünü tuttu. Daha ne istiyorsunuz? Ayrıca oğlum siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz? Neyin intikam almasından bahsediyorsunuz ya siz? Tamam, Kılıçdaroğlu kaybetsin diye Erdoğan'a oy bastınız. Ee, dolar bu sefer elli olmayacak mı? Bütün Suriyeliler buraya akın akın gelmeyecekler mi? Bu durumda yoksul kalan sen olmayacak mısın? Tepki göstereceğim diye vermiş olduğum bu oy sana zehir zıkkım olmayacak mı? Gözünüzü seveyim, siz ne anlatıyorsunuz ya? Biz muhalifler olarak daha yıllar öncesinde demiştik ki iki bin yirmi üç seçimlerinde kesinlikle bölünmeyeceğiz. Tek hedefimiz Erdoğan'ı göndermek olacak. Ve Erdoğan'ın karşısında kim olur fark etmez. Gerekirse bir buçuk İskender, gerekirse sarı tuvalet terliği, hiç fark etmez. Ne olursa olsun Erdoğan'ın karşısındakine oy basacağız demedik mi? Şimdi bu sözünüzden niye dönüyorsunuz? Amaç yirmi bir yıllık iktidardan kurtulup demokrasiyi geri getirmek değil miydi? Gerçekten Kılıçdaroğlu'nun yapmadığı bir şey yüzünden Kılıçdaroğlu'na yüklenmek size mantıklı geliyor mu? Bakın sevgili Memleket Partili dostlarım, öfkenizi anlayabiliyorum. Siz kendi fikrinizce Muharrem İnce'yi Cumhurbaşkanı yapmak istiyordunuz ve bunun için oyunuzu kullanacaktınız.
Ancak biz öyle bir seçime giriyoruz ki dostlarım, bu seçim ilk turda bitmezse eğer çok kötü şeyler bizi bekliyor. Şu açıklamaya bir bakar mısınız? Bu açıklama direkt olarak biz on dört Mayıs'ta karışıklık çıkaracağız demektir. Siz tehlikenin farkında değilsiniz. İşte biz bu yüzden diyoruz ki birleşe birleşe kazanalım, ilk turda Erdoğan'ı yollayalım. Merak etmeyin, iki bin yirmi sekiz seçimlerinde kimse sizlere şuna oy verin buna oy verin demeyecek. Çünkü kime oy verirseniz verin seçeneklerde Erdoğan gibi birisi olmayacak zaten. yirmi bir sene boyunca iktidarda kalmış ve ülkeye kök salmış birisi artık olmayacak. Bu yüzden de ana hedefimiz birini göndermek olmadığı için istediğinize istediğiniz gibi oyunuzu verebileceksiniz. Ama iki bin yirmi üç seçimleri çok farklı. Bu seçim iki kişinin arasında olacak. Ya Kılıçdaroğlu seçilecek ya da Erdoğan. Üçüncü bir yol en azından bu seçimlik maalesef ki yok. Ve seçim ilk turda bitmek zorunda. O yüzden sizlerden ricam A K P'nin yapmış olduğu propagandalara inanmayın. Hep beraber bu iktidarı devirelim. Tercih sizin. Ya tek bir kişinin yıllarca bu ülkeyi yönetmesine izin verirsiniz ya da bu sisteme artık dur demek için oyunuzu buna göre kullanırsınız. Artık karar verme zamanı geldi. Karar sizin.